Hani bazen olur ya, bir ortama girersiniz, işte köşede biri duruyordur, üstü başı jilet gibi, saati parlıyor, gülümsemesi sanki reklam filmlerinden fırlamış. Daha onunla selamlaşmamışsınız bile ama içinizden bir ses diyor ki bu kesin çok başarılıdır. Muhtemelen çok da zekidir, hatta iyi bir aile babasıdır. İyi de insan nasıl bu kadar emin olabiliyor ki? Yani onun sadece ayakkabısının boyasını gördünüz. Ama işte zihnimiz o an sanki bize bir oyun oynuyor. Oscar Wilde'ın Dorian Gray'in Portresi kitabındaki o meşhur lafı geliyor aklıma. Diyor ki sadece sığ insanlar dış görünüşe göre yargılanmazlar. Dünyanın gerçek gizemi görünmeyende değil, görünendedir. Wilde burada aslında çok ince bir ironi yapıyor bizlere. Çünkü biz o dışarıdaki parıltıya bazen o kadar çok inanıyoruz ki arkasındaki o portrenin nasıl çürüdüğünü fark edemiyoruz bile. Aslında bu mevzu yeni değil. Bundan 100 yıl kadar önce 1920'lerde Edward Thorndike diye bir psikolog çıkıyor ortaya. O zamanlar tabii dünya yangın yeri. Birinci Dünya Savaşı dönemi. Thorndike orduya gidiyor ve komutanların askerleri nasıl puanladığına bakıyor. Komutanın önüne bir liste koyuyorlar. Bu askerin fiziği nasıl, liderliği nasıl, sadakati nasıl diye soruyorlar. Normalde bir adamın çok iyi şınav çekmesi onun çok dürüst olduğu anlamına gelmez, değil mi? Ama Thorndike bir bakıyor ki eğer asker uzun boylu, yakışıklı ve düzgün duruyorsa komutanlar otomatik olarak ona bu asker çok zeki ve çok güvenilir diyerek yüksek puanlar veriyor. İşte Thorndike buna halo yani hale diyor. Hani bir tablo var ya, azizlerin başının üzerinde yanan bir ışık. Bir özelliğin parlıyorsa o ışık senin tüm hatalarını, tüm insanlık kusurlarını örtebiliyor. Sanki bir filtre gibi yani. Günümüzde de Instagram filtreleri aynı şeyi yapmıyor mu zaten? Birinin hayatı çok estetikse biz o kişinin çok bilge olduğunu varsayabiliyoruz. Bunu sinemada da aslında çok izledik. Mesela Şeytan Marka Giyer filmindeki Miranda Priestly karakteri. O şıklığı, o sarsılmaz otoritesi ve kusursuz dış görünüşü. Altında çalışan herkes onun bu profesyonel halesi yüzünden o kadar büyülenmiş ve aynı zamanda korkmuş durumda ki aslında ne kadar kırıcı biri olduğunu ancak filmin sonlarına doğru o hale çatlamaya başladığında idrak edebiliyorsunuz. Hatta Dostoyevski'nin Budalası'nda da bu etkiye dair güzel bir örnek var aslında. Prens Mişkin karakterini hatırlayın. O kadar saf, o kadar temiz ve iyi biri ki çevresindekiler onun bu iyilik halesi yüzünden bazen onun aslında ne kadar zor durumda olduğunu, acı çektiğini göremiyorlar. İyiliği diğer tüm insani ihtiyaçlarının önüne geçiyor. İşte Solomon Asch diye bir başka psikolog da 1946'da bunu test ediyor. İnsanlara iki tane liste veriyor. Hiç tanımadıkları hayali birine ait sıfatlardan oluşan bir liste bu. Liste aslında aynı. Zeki, becerikli, çalışkan gibi sıfatlardan oluşuyor. Ama bir listenin içine sıcak kelimesini koyuyor, diğerine soğuk ve diyor ki bu kişiler hakkında genel izlenimlerinizi yazın. İnsanlar o sıcak kelimesini görünce o kişiyi sanki bir anda halk kahramanı gibi cömert ve mutlu hayal etmeye başlıyorlar. Sırf o bir tek sıcak kelimesi yüzünden. Peki biz mesela nerede yapıyoruz bunu? Mesela bir iş görüşmesini düşünün. Aday içeri giriyor.
Aksanı çok düzgün, diksiyonu harika. Zihnimiz hemen tamam bu işi biliyor diyebilir. Belki de aday sadece iyi konuşuyor ama işten anlamıyor. Ama orada bu sefer diksiyon halesi gözümüzü alıyor veya bir toplantıda biri yavaş, ölçülü ve sakin bir tonla konuşunca zihnimiz hemen bu kişi daha olgun, daha yetkin, daha güvenilir diye tamamlıyor. Oysa bazen sakin konuşmak sadece bir üslup, içerik zayıf olabilir. Ama o tek ipucu yani sakinlik merkezi bir özelliğe dönüşüp geri kalan her şeyi kendi etrafında topluyor. Okul yıllarınızı hatırlayın. Sınıfın hep o düzenli, saçları taranmış, sevimli çocuğunu düşünün. Bir yaramazlık yaptığında öğretmen şöyle diyebiliyordu: evladım yakıştı mı sana? Ama arkada saçı başı dağınık, biraz daha böyle hırpani duran çocuk aynı şeyi yapınca hemen etiketi yiyebiliyordu. Zaten belliydi senin böyle yapacağın. Hani Nazım Hikmet diyor ya, dünyayı verelim çocuklara hiç değilse bir günlüğüne diye. Keşke o dünyayı verirken hepsine aynı haleyle bakabilsek. Çünkü bazen bir çocuğun kaderi sadece bir öğretmenin ona taktığı o parlak ya da sisli gözlükle bile değişebiliyor. Bu sadece benim gözlemim değil tabii. Yani 1973'te iki araştırmacı buna dair bir araştırma yapıyorlar. Öğretmenler dış görünüşü iyi olan çocukların sadece daha zeki değil, gelecekte daha başarılı olacağını da tahmin ediyorlar. Buna psikolojide Pygmalion etkisi diyoruz. Yani birinden yüksek ya da düşük şeyler beklerseniz bazen farkında olmadan ona öyle davranıyorsunuz. O da zamanla o beklentiye doğru şekilleniyor. Yani biz bir çocuğa sen çok başarılı olacaksın halesiyle baktığımızda o çocuk gerçekten o haleye uygun davranmaya başlayabiliyor. Peki biz neden yapıyoruz bunu? Neden dışarıdaki o parıltıya bu kadar çabuk inanıyoruz? Bir örnekle başlamak istiyorum buna. Bazı yerlerde Sokrates'e atfedilen bir olay var. Yıllar yıllar önce Sokrates karşısındaki genci süzerken o meşhur lafını söylüyor. Konuş ki seni görebileyim. İşte zihnimizin en büyük açmazı tam burada başlıyor. Sokrates gerçek birini görmek için onun iç dünyasına, sözlerine bakmamız gerektiğini biliyordu. Ama bizim beynimiz o kadar sabırlı değil. O tam bir bilişsel cimri. Birini gerçekten tanımak, onun çelişkilerini çözmek, hayal kırıklıklarını anlamak, kısacası o derinliğe inmek devasa bir enerji gerektiriyor. O kadar kolay bir şey değil. Beynimiz de bu enerjiyi harcamak yerine dışarıdaki o güzel giyimli insanı, parlayan saati veya kendinden emin duruşu alıyor ve boşlukları kendi kendine dolduruveriyor. Dışarıda bu kadar düzen varsa içeride de her şey yolundadır diyerek bizi kandırabiliyor. Yani aslında biz karşımızdaki insanı bazen görmüyoruz. Kendi zihnimizde oluşturduğumuz o kusursuz şablonu onun üzerine yansıtıyoruz. Bir de şöyle bir durum var. Beynimiz aynı zamanda bir ödül avcısı aslında. fMRI cihazına giren insanlara güzel yüzler gösterildiğinde beynin nucleus accumbens dediğimiz bölgesi, yani hani o çikolata yediğimizde ya da aşık olduğumuzda yanan yerden bahsediyorum. Havai fişekler patlatıyor. Yani güzel birini gördüğümüzde beynimiz bize küçük bir mutluluğun peşine düş rüşveti veriyor. İşin bir de bu tarafı var tabii. Şöyle bir düşünelim. Hayatınızda hiç dış görünüşüne aldandım ama içinden bambaşka biri çıktı dediğiniz oldu mu? Ya da tam tersi, başta çok soğuk gelmişti ama meğer pırlanta gibiymiş dediğiniz birisi. İşte bu yanılma paylarımız aslında insan olmanın tuzu biberi. Yani demem o ki neredeyse hepimiz birer bilişsel cimriyiz. Beynimiz enerji harcamamak için hemen dış güzelliğe tam puan verip geçebiliyor. Ama hayat o halelerin arkasındaki gerçek insanları tanıdıkça belki daha sağlıklı bir yere evrilecek. Ama bu haleler bazen öyle bir sönüyor ki o parlak ışık yerini simsiyah bir boynuza, yani horn etkisine bırakıyor. Bir sonraki videoda o tek bir hatayla hayatı kararanları ve zihnimizin neden bu kadar acımasız olabildiğini konuşalım. Bu konunun düşünme sorusu belki şu olabilir. Şu an etrafınızdaki insanların hangilerini gerçekten tanıyorsunuz? Hangilerini sadece başlarındaki o parıltılı halelerle görüyorsunuz? Yorumlarda bahsedebilirsiniz.